Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir bitenler videosu çekmeye karar verdim. Malumunuz son bitenler videosunun üzerinden bir hayli zaman geçti. Ve ben de biriktirdiklerimi sizinle paylaşıp artık çöplerimi atayım. Yerlerin olması <laughs> gereken yere atayım diye düşünüyorum. Ve hemen başlayalım. İlk başta Fasafiso'yla başlayalım istiyorum. Erkeğimin kullandığı ıslak mendillerden bir adet Prima beğeniyorum. Çok beğeniyorum. Dalin. Bu da fena değil. Baby Max'lerin iki tanesini yine oğlumda kullanmıştım. Bunlar iyi değil. Bebek için hiç uygun değil. Bir tanesini kullanmıştım yanılmıyorsam. Tam hatırlamıyorum. Herhalde bir tanesiydi. Komilileri de oğlumda kullandım. Fena değil. Çabuk parçalanıyorlar. Çok iyi kategorisinde gösteremeyeceğim. Ve son olarak oğlumda kullandığım ve bunu kendim de kullanıyorum. İşte evin içinde falan kullandığım bu New Sleep'ler. Bunlar da fena değil. Dalin'in biraz altında gibi bence ama önceliğim tabii ki Prima. Sonra benim bolca kullandığım ürünlerden Playworld, şoklarda satılan Playworld. Hem yani çok çabuk dağılıyor aslına bakarsanız ama orayı burayı silerken işinizi görüyor. Ama favori ıslak mendillerimizden hem eşimin hem benim Mendiva'nın mendilleri, bunlardan da iki tane var. Hem kapaklı, kapaklarının da şöyle çok güzel bir dizaynı var. Şuradan düğmesine basıyorsunuz. Şeyleri de oldukça kaliteli. Bu arada bir önceki videomda bunun petekli yapıda olmadığını söylemiştim ama petekli yapıdaymış arkadaşlar. Ama güzel kaliteli bir kıvamı var. Ve şöyle küçük ıslak mendillerden bir tane var. Sofio markalı. Bu da BİM'lerde ya da A101'lerde satılıyordu. A101'deydi herhalde. Bu da fena değil arkadaşlar. Güzeldi. Bu ay, geçtiğimiz ay hastalık ayı olduğu için bir sürü 1, 2, 3, 6 tane Selpak mendillerden 7 tane şöyle makyaj temizleme mendillerinden var. Ben bunların çok fazla işe yaradığını ya da işte yani bunlarla makyajımı temizleyince aa tamam makyajımı temizledim çok rahatım diye düşünmüyorum. Öyle düşünen birisi değilim. Bu sadece hani bir ön temizleme olabilir belki ama yapısının çok sert olduğunu düşünüyorum. Evet, çok çabuk bozulan bir yapı değildi ama cildimi çok fazla tahriş etti. Özellikle şu göz çevremi çok değdirmesem de şu göz kenarlarımı çok fazla tahriş etti. Bir daha alacağımı zannetmiyorum arkadaşlar. İki tane makyaj temizleme pamuklarından var. Kare pamuklardan Benri'nin. Bunlar da güzel. Gayet güzel. Ama yine de herkesin dediği gibi bana bir tanesi yetmiyor maalesef. Onun dışında Benri'nin makyaj düzeltme çubuğundan var. Bunları da çok fazla sevdim. Normalde ben kulak çubuklarıyla bu işlevi gerçekleştiriyordum. Fakat bunun bir tarafı böyle yassı falan, diğer tarafı daha sivri, daha ince. Makyaj temizlemek değil, makyaj düzeltmek için çok uygun olduğunu düşünüyorum. Herkese tavsiye ederim. Onun dışında bir adet Sensodyne diş macunu var. Bu True White naneli. Ben işe yaradığını düşünüyorum. Beyazlama, hafif bir beyazlama sağladı ama tabii ki çok büyük mucizeler yaratıyor diyemeyeceğim. Benim için fena değildi. Eşim hiç beğenmedi. Bir daha kullanmak istemiyor. Ama benim için kullanılabilir bir ürün kesinlikle. Sensodyne'i zaten seviyorum. Sensodyne'in daha iyi ürünlerini kullanmışlığım var. Ama bu da idare ederdi. Onun dışında evet, Sensodyne'in bir tane daha diş macunu var. Bu bizim favorimiz herhalde. Tam koruma artı beyazlatıcı diyor. Çok fazla beyazlatma özelliği olmasa da ağzınızın gerçekten temizlenmiş olduğunu hissediyorsunuz. 7/24 hassas dişler için koruma diyor. Herkese ama herkese tavsiye edilir arkadaşlar. Ve bir ıslak mendil daha yine Sofio A101 markalı. Onun dışında şu enteresan şeylerden var arkadaşlar. Bunlar adet sancılarında ısıtıcı pet. Adet sancıları olduğu durumlarda ısıtıcı pet. Eskiden daha farklı bir marka kullanmışım. Şu an ismini hatırlayamıyorum onun ama o daha fazla işe yarıyordu. Bunun çok fazla işe yararlılığını görmedim. Çok çabuk soğudu falan filan. Çok beğenmedim. Ama evet, orada bir ılıma, ısınma hissediyorsunuz. Hoş bir duygu. Özellikle o dönemlerde. İçinden şöyle iki tane paket çıkıyor. İki taneydi yanılmıyorsam. İki tane paket çıkıyor arkadaşlar. Ve bir tane maskem var arkadaşlar. Bu maskenin yarısını bir önceki bitenler videosunda görmüş olabilirsiniz. Bu oksijen maskelerinden yüze sürdüğünüzde pur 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 kabarıyor. Ne kadar işe yarar diye, yaradı diye soruyorsanız iki kere kullanın da çok büyük etkiler yaratmadı arkadaşlar maalesef. Şunların iki tanesini atmıştım gözlük temizleme mendillerinden. Bunlar da yine Hops mu markası? Herhalde Hops. Ve şöyle iki tane diş fırçamız var. Bu benim diş fırçam. Artık üzerinden oldukça fazla zaman geçti. Bunu atıyorum. Bu da eşimin fırçası. Bunu aslında çok az kullandı. Çok kötü. Hiç beğenmedi Colgate'in. Pembe olduğuna bakmayın. <laughs> Öyle denk gelmiş. Hiç beğenmedi. Çok sertmiş. Bir iki fırçalamadan sonra attı. Benimkisi de benim kullandığımda bana attı. Ben inanılmaz derecede memnundum. Tek kötü yanı dil temizliği için yeterli bir arkasında yine tırtıkları var ama çok yeterli değildi. Onun haricinde çok güzel bir diş fırçasıydı ama zamanını doldurdu. Ve şimdi kutumdan, bitenler kutumdan şöyle bir limon kolonyası çıkıyor. Bu Selin'in olabilir. Tam hatırlamıyorum kimin olduğunu. Bitti. Çok şükür. Limon kolonyası <laughs> bitirmek ne kadar zor. Limon kolonyası bitirmek ne kadar zorlu bir işmiş. Anlıyorum. Diğer ürünüm, biten ürünümse Aquafresh Elegance'ın. Bu deneme boyuydu zaten ama ben çok fazla lens kullanmıyordum. Nedense bunu aldığımda bir anda çok lens kullanmaya başladım ve çok çabuk bitirdim. Oldukça sevdiğim bir üründü. Şimdi yine Renew'nunkini aldım. Renew çok övüldüğü için daha önceden de kullanmıştım Renew'yu ama ben bunda daha rahat ettiğimi düşünüyorum. Çok fazla temizleme ihtiyacı hissetmemiştim bunda lensimi. Bilmiyorum ya da lenslerin Bunları kullandığımda yeni mi lens takıyordum, yeni lensimi mi takmıştım bilmiyorum. Ama ben bunu oldukça beğendim. Bir sonraki tercihimi bu lens suyundan yana kullanacağıma inanıyorum. Onun dışında arkadaşlar kutudan, bitenler kutusundan Garnier Esas Bakım'ın artık çok klasik olan her yerde bulabileceğiniz bir ürünü var. Ne kadarlıktı bu? 50 ml'lik bir ürün. Kokusu fena değil. Çok yağlı bir yapısı olduğunu düşünüyorum. Esas bakım, nemlendirici günlük bakım diyor. Normal to combination skin olmasına rağmen çok fazla vıcık vıcık yağlı bir hissiyat bırakıyordu bende. Çok kötü de diyemem ama iyi de diyemeyeceğim. Çok beğendim de diyemeyeceğim. İdare eder bir üründü. İdare ederin de altındaydı hatta, bir daha almayı düşünmüyorum. Bunun nem dengesi serisini daha fazla beğenmiştim. Bunu makyajların altına nemlendirirken cildimi kullandım son zamanlarda ve bitirdim. Mutluyum. Şöyle bir asetonum var arkadaşlar. Bu dönemlerde biraz fazla oje sürdüm. Tırnaklarım ki bu sebepten olsa gerek diye düşünüyorum şu an. Tırnaklarım çok kötü durumda. Çok fazla havalandırmadan kullandım ojeleyi üst üste. Son birkaç zamandır çok oje tercih etmiyorum. Tırnaklarım kendine gelsin diye bekliyorum ama maalesef kestim, yok kısalttım, olmadı. Her neyse bu aseton da kullandım. Bir aseton yani. Fena değildi. Parmex gibi de değildi. Parmex gibi güzel de çıkartmadı. Özellikle koyu renk ojeleri. Ama fena değildi. Acil durumlarda işinizi görebilecek bir aseton olduğunu düşünüyorum. Wish besleyici ve parfümlü diyor. 130 ml'lik bir ürün. Bitti arkadaşlar. Devam edelim. Bu İpek'in biliyorsunuz saç kremi çok ünlü. Ve fiyatı da çok uygun. Ben de dedim ki madem bu kadar övülüyor, ben neden kullanıp denemeyeyim. Aldım, kullandım ama ben memnun kalmadım. Kesinlikle bir daha alacağımı zannetmiyorum. Hani çok müşkül bir durumda olursam yine alıp kullanabilirim. Lakin çok beğendiğim bir ürün olmadı kendisi. Bendeki neymiş? Temel bakım. Türkiye'nin 1 numaralı saç kremi. Saf ipek özü, pro vitaminli, provitamin B5 tüm saç tipleri içinmiş. Belki de bu kullandığım iyi değildi, bilmiyorum. Ama bir daha kullanmaya cesaret edeceğim de hiç sanmıyorum. Diğer bir saç kreminden devam edelim. Biliyorsunuz saçlarım uzundu. Uzunken çok fazla saç kremi kullanmak zorunda kalıyordum. Bir de çok fazla kırığı olduğu için çok dolaşıyordu falan filan. Onun için bu Elidor'un ikinci adım besleyici bakım kremi. Co-Creation onarıcı ve yeniden yapılandırıcı bakım. Thomas Nutri Keratin teknolojisiyle sadece 5 yıkamada yeniden yapılandırma. Fena bir ürün değildi. Ben genelde Pantene kullanıyorum. Daha önceki videolarımda da dile getirmişimdir. Muhtemelen Pantene kullanmayı çok seviyorum. Araya da Elidor'u alıyordum. Ama bir sonraki tercihim Elidor olmayacak. Elseve muhtemelen araya alacağım.
Yani saçımı yumuşattı. O kadar. Bir başka ürünüm. Gül suyu arkadaşlar. Aksu Vital Rose Water. Bu içilebilir, yenilebilir, tüketilebilir. Az önce tüketebilir olanlardan da ben uzun bir süredir 6-7 aydır tonik kullanmayı bıraktım. Toniğin yerine maden suyuyla gül suyunu karıştırıp kullanıyorum. Yüzüme fıs fıs sıkıyorum. Hatta çok böyle sıcak bir ortam olunca, çok rahatsız olunca falan da fıs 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 yüzüme geçiriyorum. Hoş ama çok büyük etkileri yok. Onun dışında çok fazla memnun kalmadığım bir ürün. Aslında ben Eyüp Sabri Tuncer'i çok severim. Bu doğal zeytinyağlı el ve vücut losyonu da fena değildi. Yağlı bir cildim var. Evet ama bunun verdiği nemlilik derecesi bana yeterli gelmedi. Gerçi ben bunu son zamanlarda ellerimde kullanmaya başlamıştım. Eller için hiç yeterli değil. Evet, vücudun bazı bölümleri için uygun. Kesinlikle kullanabilir ama eller için kesinlikle, yani böyle eller, dirsekler, dizler için kesinlikle uygun bir ürün değil. Yağlı bir teniniz, cildiniz varsa evet ben vücudumu uygulamayı sevdim. Tekrar alabilirim bu sebepten. Ama dediğim gibi eller için kesinlikle kullanmayın. Schwarzkopf Gliss saç bakım sıvılaştırılmış keratin içeren sıvı saç kremi. Bunlar benim vazgeçilmez dostlarımdı. Neyse ki saçım kestirdikten sonra kullanımlarını azalttım. Ama ihtiyacım olmuyor da değil arkadaşlar. Kolay kırılan uzun saçlar için olanı severek kullandım. Bunların glislerin kokusu bana biraz fazla ağır geliyor. Ama kullanılabilir ürünler. Sonra iki tane deodorantım var arkadaşlar. Bu deodorantlarımı boşalttım çünkü bunları iyice temizleyip şu an yıkadım. Alkolle de içini temizleyip içine bebe yağı koyup oğlumu cildine uygulamayı şu başlıklarla daha çok seviyorum. Tabii güzelce temizlenmiş olduğundan emin olduktan sonra ikisi de Nivea'nın ürünleriydi. Nivea kullanmayı, deodorantları kullanmayı seviyorum. Rexona'yı biraz daha fazla seviyorum ama Nivea'da güzel ürünlerdi. Kullandık, bitti. Diğer bir ürünüm. Bunun içinde birkaç kullanımlık daha kaldı. Ama tabii ben artık bunu kullandıktan sonra atmak istediğim için sizlere göstereyim dedim. Nea Soft el ve vücut kremi nemlendirici bakım diyor. Süt özlü E vitaminli. Kokusu fena olmayan bir üründü. Ama eğer süt kokusunu sevmiyorsanız rahatsızlık duyabilirsiniz. Nemlendirmesi orta derecede, yani anlık bir nemlendirme evet sizin için sağlıyor. Çok beğendiğim bir ürün olmadı ama dediğim gibi acil durumlarda işte alınıp kullanılabilir bir ürün. Zaten el kremleri çabuk bitiyor biliyorsunuz ki. Lip balmım. Sırada şöyle bir lip balmım var. Nivea'nın lip balmı. Ben Nivea lip balmlarını kullanmayı çok seviyorum. Kokuları çok güzel. Verdiği hafif bu şeftalili olanı bu arada Fruit Shine serisi şeftalili olanı. İçinde çok az bir şey var. Şuradan gözükmese de Çok az bir şey var. Hemen bitirilebilecek kadar. Verdiği hafif böyle şeftalimsi rengi de inanılmaz derece çok seviyorum. Çok doğal, günlük kullanılabilir bir ürün. Evet, çok büyük vaatleri yok ya da çok büyük etkileri yok dudaklarınızda. Özellikle kışın çok sık yenilemeniz gerekiyor. Ama dediğim gibi ben kokusunu, verdiği hissiyatı, verdiği rengi özellikle çok seviyorum. Onun için tekrar alıp kullanabilirim arkadaşlar. Tavsiye de ederim. Ve onun dışında şöyle 3 tane saç boyam var arkadaşlar. Üçü de saç boyasını zaten bunları biliyorsunuzdur. İçinde tüpü falan filan ıvırı zıvırı olanlardan 7-1 küllü kumral rengi. Wella Collection Naturals kalıcı krem boyalardan arkadaşlar. Oldukça memnun kaldım ben. Tabii benim saçımın altlarında L'Oreal'le açılmış bölgeler olduğu için tam rengini alamadım. Ya da bölgesel olarak tam rengini alabildim. Ama oldukça güzeldi. Fiyatları da oldukça uygun. Özellikle indirim dönemlerinde 3,5 liraya aldığım dahi olmuştu. Onun için severek kullandım ve benim bitenlerim bu kadardı arkadaşlar. Bu kadar ürün bitirmişim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Çok teşekkürler tekrar izlediğiniz için. Hoşça kalın. Mutlu kalın arkadaşlar.